Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni videoda hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber casehug'tayım. 554 dolarlık güzel güzel bakiyen var. Bugün bu bakiyeyi bu güzel kasaları açıp güzel itemler almayı deniyor olacağım. Ama ve lakin videomuzu ve kasamızı açmaya geçmeden önce eğer sizler de burada benim gibi kasaya takılmak isterseniz öncelikle açıklama kısmı bulunan ilk linki tıklayıp gelmeyi unutmuyorsunuz. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklayıp buradaki deposit yapabileceğiniz bütün ödeme yöntemlerini görebiliyorsunuz kardeşim. CS skinlerinden tutun kriptosuna, kartına, kurtuna, ne arıyorsan bütün yöntemler bulunuyor zaten. Bunların hepsinde de %10 ekstra geçerli bir kodumuz var. Buraya gelip XM1NN kodunu yazıp app'e tıklayaraktan bu bonustan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. 1000 dolar attınız diyelim. 1100 oluyor. 10 attınız 11, 100 attınız 110 gibi de düşünebilirsiniz. Herhangi bir sınırı, zartı zurtu yok, bilginiz olsun. O yüzden bu kodu kullanmayı unutmayın kardeşim. Şimdi bugün arkadaşlar %50 şanslı bir kasa var. Zaten casehug'a ilk girdiğim zamanlar böyle üstüne yoğunlaşıp bayağı bir denediğim bir kasaydı kendisi. 32,5 dolar değerinde %50 Space isminde bir kasa arkadaşlar kendisi. Şöyle hemen içerinde göstereyim size. 32,5 dolar veriyorsunuz kardeşim. Buradan 32,5 üstüne herhangi bir şey alma şansınız harbiden %50 değil aslında. %45 gibi oluyor. 55 ticket üstüne burada 32 üstünde bir şeyler veriyor. Ama 32 verip 37 vermek reva mıdır? Bence değildir. %50 kasasında bu isteyeceğimiz bir item değil arkadaşlar. 40'larda bence öyle. Ben burada ne beklerim? Abi 60 beklerim. 60'larda 73 ticket'a tekabül ediyor arkadaşlar. %27'lik bir kasa diyebiliriz aslında bu kasa için. Minimum 2x veya daha üstüne herhangi bir item için. 110 dolarlar falan 98'lerde, yani bir tık daha şuraları iyi olabilirmiş aslında. Bir tık daha doldursalar daha tatlı olabilirmiş. Mesela 99 ticket'a ne veriyor abi? 118. Bence çok daha iyi olmalıydı arkadaşlar buralar. Böyle 200'ler 300'ler çok daha üst ticket'lara bayağı sıkıştırmışlar. Yine var, yok değil. Çok yukarıda ama bir deneyeceğiz. Bakalım ne oluyor göreceğiz kanka. Direkt all atacağım bu arada bu kasayla beraber arkadaşlar. 17 tane açabiliyoruz arkadaşlar bundan. 2 ve 2'den yolluyorum bakalım ne oluyor ne bitiyor göreceğiz kanka. T tarafındayız. T bizim için şanslı tarafta arkadaşlar. Ben CS'de de genelde T'de şanslıyımdır. T'de kaptırırım götürürüm bakalım. Yine T'deyiz. Güzel bir başlangıç mı? Güzel. Güzel kanka. Bakalım arkadaşlar. İkincisindeyiz. Aman diyeyim. Aman diyeyim kanka. Şu alttaki gold arkadaşlar gelirse birazcık başımıza iş açabilir adamlara. Buradan 0 var. Herhangi bir item yok. Öndeyiz ama çok mis attı. Çok mis attı kanka bu arada. Harbiden. Niye böyle hiçbir şey vermiyor? Şey geldi sanki 59 kötü kanka. Şu ana kadar kötü arkadaşlar. Çok mis attık harbiden. Ve Golden Coil çektiler 82'lik. Yine gerideyiz. Bir onlarda bir bizde, bir onlarda bir bizde. Şimdi yine bizde mi? Evet yine bizde. Çok az 10 dolar falan öndeyiz. Haydi oğlum. 40 37 tamam kanka da şu an bir garip oluyor arkadaşlar. Vallahi oo bayağı gerideyiz şu an. Şu an bayağı gerideyiz. Bu birazcık can sıkar arkadaşlar. Onu söylemek lazım. Bir de üstüne 30 çektiler. Kanka niye bu kadar misliyoruz? Bir Deagle var. Kaç o? 47. Okey. Yani 70-80 dolar gerideyiz. Daha da arttı o fark. Fark daha da arttı. Son 5 kasa. Onların misleyip bizim çekmemiz lazım ama misleseler de bizim çektiğimiz 37 kanka. Öyle olursa kazanmamız çok zor. Bir 56 geldi. Okey öndeyiz ama bilmiyorum kanka. Garip bir bedel oluyor şu an. Yapma onu. 65 çok. Hadi lan. İtem at artık sağa lütfen ya. Yapma kanka. 100 falan gerideyiz. Döner mi? Dönmedi.
Dönmedi. Ben çekemedim. Adamlar da çekemedi ama bizim çekmemiz gerekiyordu. Bizim eleman çekse de biz çekemedik arkadaşlar. Anlık bir lose oldu ve hiç de paylemedi. Hani 100 dolarlık bir payment bu kasaya yok hocam. Yakışmaz. Zaten kazanamadık. Orası da ayrı bir mevzu zaten arkadaşlar. Şimdi şu event puanlarını bir kullanalım. Bayağıdır birikiyor bunlar. 800 bin event puanımız varmış. Abi ne alabiliyorum ben bu 800 bin event puanıyla? Blaze diye bir kasa açabiliyorum. Item olarak ne yapabiliyorum abi? Find the skin diyor. Yok baba. Direkt bana item versen ya, kasa mı veriyorsun illa? Evet, kasa veriyormuş arkadaşlar. Önceden item de alabiliyorduk diye hatırlıyorum. Azıcık burayı değiştirmişler. 800K'ya abi gidelim Blaze'den açalım o zaman. Blaze ne abi? Yolladık bakalım. 300K'ya bir tane açtık. Ne? Ananı satayım. Dursana. Dursana. Lan durdu zannettim ya. 12 verdi. Ananı satayım ya. Bunların şansı ne? 35 dolarlık bir kasa açıyoruz arkadaşlar. 300K ben puanına. Lan vallahi verdi zannettim onu, biliyor musunuz mu? Çok pis baitledi. Baitledi kanka. Bir de Decimator geldi. Bu da 17 dolar. Attık gibi arkadaşlar. Bugün olmadı gibi ya. %50 yüzümüze gülmedi kanka da. Farm Gamma. Ver bakayım, Farm Gamma ver. Bunu biliyorum kanka. Bu çok zor bir kasa ya arkadaşlar. %1'i falan deniyoruz burada. Çıkma ihtimali yok da hani şu event puanlarını harcayalım. Niyet o. Ya belki yani, anladın mı? Belki bir 99'umuz vardır. Gelirse toparlar mı? Toparlar aslında ama bilmiyorum gelir mi? Görecek. Görecek kardeş. Arkadaşlar şans yok gibi ya. Olsa az önce olurdu kardeşim. %50'den çekemeyen adam %1'den mi çekecek? Götürsene beni şöyle bir. Der mi arkadaşlar? Yapar mı öyle bir şey? Yapar mı? Ne gelmedi kanka? Haydi oğlum belki. Dur lütfen. Ananı satayım ya. Buranın animasyona da alışkın değilim arkadaşlar. Çok ara vererek burada kasa açtığımız için animasyon da tanıdık gelmiyor, anladın mı? Nerede durup nerede durmayacağını ayıkamıyorum arkadaşlar. Ben bunları satıyorum ya. Yani size bir giveaway'lik item alıp kapatmak istiyordum aslında arkadaşlar ama yani bir kez daha bir deneyesim geldi. Dep atmayacağım çünkü. Böyle bir 3 kişi herkes tek açsak kanka bunu ne olur. Denesek şöyle verir mi bir şeyler? Dur bakayım. 100 çeksek adamlara da bir şeyler atsa Allah belanı versin ya. Royal mi verdin gerçekten? Her türlü geçecek ki bize, değil mi? Ananı satayım ya. Ya bari şunu vereydin kanka, gözünü sevdiğim. Son 12 ile 5 tane research'ten yolladım arkadaşlar. Bakayım ne geldi research'ten, bir şey geldi mi hocam? 12 verdik, 9 aldık. Anlıyorum kanka. Şu research'ten bir daha deniyorum arkadaşlar. Son 10 dolarımız kaldı. En azından diyorum size güzel givelik bir item alalım. Yani 10 dolar tutup da yapmalık item çekmem. En azından bir 20-25 yapıyoruz biliyorsunuz her gün. Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Böyle battığımız videolarda dahil olmak üzere oradan bir tane güzel item veriyorum size. Hani diyorum en azından onu alalım. Zaten biz battık. Ne geldi? Bu ne? Abi niye yüklenmedi mesela görsel? Hocam şak mı geçiyorsun? Evet. İki tane Royal bir. Anlıyorum abi. Anlıyorum abi. Keşke underdog açaydık. Keşke underdog açaydık arkadaşlar. Çok da güzel bir şey çekmediler ama yani en azından bir 40 dolar güzel bir giveaway olurdu. Anla ki bugün yapacak bir şey yok arkadaşlar. Daha da zorlamıyorum. Burada bırakacağım. Takılmak isterseniz artı butonu tıklayıp buradan promo kod bölümüne XMO kodunu yazıp Epi tuşuna tıklamayı unutmayın. %10 ekstra ve 50 senti bu şekilde alabilirsiniz dediğim gibi. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bu sitede önereceğiniz battle'lar vesaireler varsa yorumlara bekliyorum. Bir sonrakinde görüşürüz dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.